Herkese merhaba arkadaşlar. Bayağı uzun zaman oldu böyle sesli <laughs> video çekmeyeli. Hatta o sessiz videolara da alıştım açıkçası. Tabii yorumlarda artık hani sesli videolar istiyoruz deyince ben de neyse artık bir videomu artık böyle başlatayım dedim. Aslında ben de böyle sessiz videolara alıştım. Hemen videoyu çekiyorum. Konuşmadan falan daha kolay gibi geldi bana, bilmiyorum. Umarım o videolarımı da beğeniyorsunuzdur. Neyse yine arada sessiz videoları paylaşırım. Ama böyle sesli videoları da aksatmayalım. Ben şimdi tramisu yapacağım. Böyle bardaklarda tramisu yapacağım. Dün aslında kurabiye yapmıştım ama kurabiyeyi böyle birkaç tane hem yeriz, diğerini de buzluğa atıyorum ben. Şöyle hatta size de göstereyim. Çoğunluğunu buzluğa atacağım için çok şey yapmadım. Şöyle çatlak kurabiye yapmıştım. Instagram sayfamda tarifi var ama burada herhalde henüz hiç tarifini paylaşmadım gibi geliyor. Hiç hatırlamıyorum. Bunu ben böyle koyuyorum buzluğa. İstediğim zaman çıkarıyorum. Şöyle bir 5 dakika 10 dakika dışarıda beklediği zaman zaten hemen kıvamı yumuşuyor böyle. Çayın kahvenin yanına çok iyi oluyor. Bugün de şöyle onu buzluğa attığım için bugün tatlı bir şey yapayım diye düşündüm. Hemen tramisu yapacağım. Ben şimdi bardağımı getireyim. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Su bardağı kalmamış. Gerçi makinedekiler de yıkanmıştı. Unutmuşum. Şimdi malzemeleri sayayım ben, hemen başlayayım. Şöyle 2,5 su bardağı süt kullanacağım. Yarım su bardağı şekerim var. 2 tane yumurtanın sarısını kullanacağım. Bunlar kreması için. Bir paket vanilya. Şöyle bir paket. Ben labne kullanmıyorum. Tam yağlı taze peynir diyor. Böyle bazen Pınar'ınkini kullanıyorum ama bu da böyle şok markette elime geldi. Bunu aldım. Bu peyniri de ve krem şanti, yarım paket kadar krem şanti. Şöyle ikisi de azar azar kalmış. İkisini kullanayım dedim. Bunları krema piştikten sonra en son kullanacağız artık. Vanilyasını da yine en son kullanacağım. Diğer malzemeleri hemen ben karıştırayım. Şöyle de şu markanınki çok iyi. Genelde BİM'de satılıyor. Şok markette de varmış. Kedi dili çok daha iyi geliyor. Ben bir ara 101'den almıştım. Onu hiç beğenmedim. Böyle içinde lastik gibi bir türlü yumuşamadı. Yani üzerinden bir gün geçmesine rağmen yumuşamadı. Böyle kedi dilim var. Şöyle sade Nescafe'lerim var. Şöyle küçük 2 paket kullanacağım. Sulandıracağım bunları. O şekilde kullanacağım. Hemen kremayı yapmayla başlayalım.
Yine tarifi ben aşağıya açıklama kısmına yazarım içindeki malzemeleri. 2,5 su bardağı sütümü hemen tencereme alıyorum. Şöyle bir fincan un kullanacağım. Ama onun öncesinde yumurtaları atıp bir karıştırayım ilk önce. Sarısı da gitti içine. Tüh, şimdi onu <laughs> nasıl alacağım? Neyse. Bir tane daha kırayım da artık yarın onu omlet yaparken falan kullanırım. Yani bir sarı, <laughs> 3 beyazla bir omlet yaparım artık. Yumurtanın beyazını da yemeyi pek sevmiyorum. Allah affetsin gerçekten. Özellikle böyle omlette falan iyice pişmesi lazım. Yoksa beyazını çok yiyemiyorum. Haşlanmış halinde de sarısı olmazsa beyazını yine böyle yiyemiyorum. İkisini orantılı bir şekilde kesip o şekilde yiyorum. Şekerini de ben katıyorum hemen. Daha şey yapalım. Şöyle kameramı ben yakınlaştırayım. Evet, şekeri ve yumurtayı koydum. Şöyle güzelce çırpayım. Konuşamadım. Hemen unumu da ekleyeyim. Bunu güzelce pişireceğiz. Ocaktan aldıktan sonra vanilyasını, biraz soğuduktan sonra krem şanti ve peynirini de ekleyip güzelce çırpacağız. Şimdi bunu güzelce pişirelim.
Evet, kremam pişti. Ben şöyle vanilyasını ekliyorum. Biraz böyle ılıdıktan sonra peynirini ve krem şantisini ekleyip güzelce çırpacağım. Sonra artık yapmaya başlayacağım. Ben bunu güzelce karıştıra karıştıra soğutayım. Kremamı soğuttum. Hemen ben krem şantimi ekliyorum. Diğer krem şanti biraz donmuştu. Onu şey yapamadım şimdi içerisinde pütür pütür olmasın diye. Yeter, hani yarım paketten biraz az ama hemen şöyle peynirimde, şu peynirin dibinde su oluyor, onu koymayın da komple bir paket peyniri kullanacağım. Şimdi güzelce bunu çırpalım. Ondan sonra artık yapmaya başlayalım. Çünkü biraz da bunun dinlenmesi lazım. Hemen yiyemiyoruz. O yüzden hızlıca yapmak istiyorum. Güzelce şimdi çırpacağım. Yalnız kreması muhteşem oldu. Hadi başlayalım. Şurada 1,5 su bardağı ve o 2 paket Nescafe'yi bu şekilde karıştırdım. Gerekirse biraz daha su koyabilirim. Çünkü Nescafe yeterli zaten içerisindeki. Üzerine su ekleyebilirim. Hemen şöyle başlayalım.
Geri kalanları da başka kaselere yapacağım. Bir de aslında bir şey daha düşünüyorum bunun üzerine ama biraz sonra bir çikolata sosu yapacağım. Üzerine dökeceğim. En son üzerine de kakao serpeceğim. Bakalım diğerlerini de hemen ben yapayım. Diğer küçük kaseleri yapacağım. Böyle daha küçük porsiyonlarla daha güzel olur. Şimdi bunlar kenarda dursunlar. Sonra üzerine çikolata sosunu yapınca tekrar geliriz.
Böyle bir çikolata sosu yaptım. Yarım paket krema ve bir paket çikolatayla. Şimdi bunların üzerine gezdireceğim. En sonunda kakao serpeceğim. Yalnız pek kaselerde yer olmasa da. Şu ikisini yapmayacağım. Onları annemlere göndereceğim için onlar çok tatlı sevmezler. O yüzden onlarınkini sadece kakao serpeceğim. Yalnız kaseler de sanki ödünç gibi oldu. Böyle tam tepeleme oldular. Kakao da nereye gelecek hiç bilmiyorum. <laughs> Neyse artık bir şekilde üzerine kakaoyu serpeceğiz. Krema da artmasını istedim aslında, o yüzden tam böyle doldurdum ama neyse, hadi bakalım, sonra tadına bakınca göstereceğim size.